Beklenti zayıf. Bu zamanlar balamutun çıkması lazımdı. Balamut pek çıkmadı. Artık neden olduğunu bilmiyoruz artık. Balık azaldı. Son hazırlıkları yapıyoruz. İşte tekneleri boyadık, denize attık, hepsini hazırladık. Ağlarımızı şimdi yapıyoruz. Teknemizi alacağız, ağlarımızı. Nasip, nasip olursa bir Eylül'de başlayacağız. Balamut balığı çıkacak. Balamut var. Ondan sonra çinekop, lüfer var denizde. Biz bunları alırız. Geçen sene fazla balamut olmadı. E dedik yani bu, bu sene olur. E bu sene de şu andaki görüntü iyi değil. Ama ileriki saatlerde biraz deniz şimdi çok sıcak deniz. Denizin biraz serinlemesi, soğuması lazım. Soğuduğu zaman, deniz serinlediği zaman balık sahile iner. O zaman belki bir şeyler olur. Şimdi şu anda görüntü iyi değil yani, az. Her sene ben dip ağında mezgit avcılığı diyorum ben, palamuttan falan. Bak ağlarımızı yiyenler hep palamutlar. Onda şey yunuslar yani. Bizim ben her sene on tane ağla mezgitçiliği bitirirdim. on parça ağla. Bu sene yani üç dört seneden beri yirmi tane otuz tane ağ yetmiyor yani. Mezgide bir vuruyor Yunus. Ne varsa hem balığı alıyor, parçalıyor, bir de ağı da tamam ediyor, parçalıyor yani. Mezgit, Yunus'tan çok şikayetimiz var. Yunus çok fena.
Bir Eylül her, önce herkese hayırlı olsun. İnşallah bol olur. Herkes, nasip olan herkes faydalanır. E, tabii faydalanması için de biz balıkçılara çok iş düşüyor. Yani deniz kirliliği, mesela bilinçli avcılık ama denizlerimizde bir Eylül sezon açılsa da mesela bu Yunus olayı olduktan sonra al görüyorsunuz. Bak biz burada her gün, ben size kaç aydan beri ağ tamiri yapıyorum. Yunuslar. Şimdi çevreci arkadaşlarımız diyor ki e, Yunuslara dokunmayın. O zaman bir çözüm bulsunlar. Yunuslar bizi katlediyor. Resmen katlediyor. Hadi bırakın ağımızı yemeyi, balıkla beraber ağlar yiyor. Ağlar paramparça. Hadi bu ağlar böyle. Denizin dibi ağlar atıyoruz. Mezgide atıyoruz. Barbun atıyoruz. İsteride ağ atıyoruz. Mesela tirsiye ağ atıyoruz. Her çeşit balığımız var Karadeniz'de. Allah'a şükürler olsun. Yok yok yani. Sezon inşallah bol olur da nasip olan herkes denizden sebeplenir. Ama bize balıkçı olarak çok iş düşüyor. Önce bilinçli avlanmamız lazım. Geçen sene e, palamut çok çok güzeldi. Şimdi havaların da mev, e, mevsimlerinde çok değiştiğini, mevsimler şu anda geçen sene oranla bir ay daha geri gitti.
Geçen sene şu anda e, şu anki mevsim Ekim olması, şey, e, Temmuz olması gerekirdi. Ağustos'tayız. Mevsimler değişti. Ha, denizde lüfer çinekop balığı aşırı bir var bu sene. Balıkçı olarak sezonu her zamanki gibi bol olacakmış gibi hazırlanacağız. Ha, olursa tutacağız. Biz de vatandaşa, vatandaşa ne bileyim tutacağız, taze balığımızı ikram edeceğiz. Bu böyle yani sezon. Deniz kirliliğine herkesten fazla fabrikaların, bizlerin hep duyarlı olmamız lazım. Çünkü deniz kirli, balık kirli olan alanda balık olmaz. Karadeniz'de olmayan balık yok. on gün evvel yasak e, denizde soğuk su meydana geldi. Şimdi soğuk su meydana geldiği vakit açıktaki balık komple sahile iner. Aşırı soğuk olduğundan dolayı sahillerde hamsi olmayan yer olmadı. Ama tabii iri hamsi hep. dokuz santim yukarı olan hamsiler. Ha şimdi e, hamsi olmayacak dedim yok, her sene olur. Ama diğer balıkların aşırı olmasından dolayı belki biraz hamsi az olabilir. Çünkü hamsi Karadeniz'de, Karadeniz'de tur yapan, göç eden bir balıktır. Balıkçı arkadaşlarımız her şeyden önce bilinçli avlansınlar. Yani denizde herkes birbirine riayet edip, herkes mesela o onu yaptı da ben bunu yapayım, bilinçli avlanırsa bu denizin bereketi o kadar daha çoğalır. Şimdi mesela geçen sene yasaklar, yasa, yasaklar çok çok faydalı bir şey yani balıkçı için. Ha bazı arkadaşlarımız diyor, diyor ki mesela, ha yasakları niye çıkardı devlet? Ya yasaklar yarın benim önüme veli nimet olacak olarak gelecek.
Sen bildiğin gibi çek canım.
Buran balığı almış bir şey değil, ağı da alıyor.
Hadi ya. İnsan oradan vurdu, vuruyor bu tarafa geliyor işte abi.
Şimdi, ha şimdi sırf burada değil, doğada da aynı. Adam